Şehit haberleri.
Bütün milletimizin başı sağ olsun.
Evet efendim.
Allah sabırlar versin.
Evet, konu buradan açıldı. Aslında seçimlerin ardından gündemde genelde terör haberleri oluyor. Basının da, siyasilerin gündeminde de terör haberleri var. Bu terör haberleri şu bağlamda da tartışılıyor. Şimdi muhalefetin bir takım eleştirileri oluyor. Bu çatışmaların, çatışma ortamının seçimin ardından işte sert açıklamalar, gerek Cumhurbaşkanlığından gelen, gerekse siyasal iktidardan, hükümet cephesinden gelen açıklamalar nedeniyle gerçekleştiği de söyleniyor. Hatta şöyle bir ifade kullanılıyor. Sizin bir metro açılışında kullandığınız seçim öncesi 400 vekil temenni ediyorum, istiyorum sözünüzün bu çatışmalı ortama geçilmesinde etkili olduğu söyleniyor efendim. O konuşmanızın tam içeriğini bizimle paylaşır mısınız? Ne diyorsunuz bu eleştirilere?
Şimdi tabii bunu anlamak mümkün değil. Yani bu 400 hedefini gösterme aslında yeni bir anayasanın inşası noktasında, yani böyle bir hedefi hangi parti alırsa alsın bu yeni anayasayı inşa edebilsin, kurabilsin ve bu yeni anayasayla birlikte de Türkiye'de atmak istediğimiz yeni Türkiye adımını rahatlıkla atabilelim. Buna yönelik bir hedeftir bu. Tabii buna yönelik hedefin yanında şunu da görmek lazım. Yani parlamentoya girme gayreti içerisinde olanların parlamentoya 80 milletvekiliyle girdikleri halde düşünün, parlamentoda daha zayıf oldukları dönem olmayacak kadar bu dönem içerisinde yaptıkları tahribatı neyle izah edeceğiz? Evet. Biliyorsunuz bir 6-7-8 Ekim olaylarını yaşadık. Ardından bir Suruç olayını yaşadık. Diyarbakır olayını yaşadık. Burada başka yerlere fatura kesmenin anlamı yok. Bunlar hep bir dayanışmanın, bir yardımlaşmanın neticesinde en azından ülkemizde terör belasının estirilmesinden başka bir şey değildi. Ve bu terörü estirmek suretiyle buradan rant elde ediyorlar. Yaptıkları şey hep bu. Eğer 400 milletvekilini alabilecek veya bir anayasayı inşa edebilecek sayıyı bir siyasi parti yakalamış olsaydı durum bugün çok daha farklı olurdu. Bakın,
İstikrar mı olurdu efendim? Yani yeni anayasa sağlanırdı.
her şeyden önce bir yeni Türkiye hareketini, bir adımını atmak için böyle bir şey çok çok önemliydi. Bakın şimdi diyelim ki ben Başbakanımıza hükümeti kurmayla ilgili görev verdim. Ve CHP ile görüşmeler yapıldı. Ki CHP ile eğer mutabık kalınabilseydi iki partinin sayısı bir anayasayı inşa etme noktasında yeterli bir sayıydı. Ama maalesef belli yerlere takılmak suretiyle bu olmadı.
Yine bu 400 vekil gibi çok kullanılan bir argüman daha var. Onda da deniliyor ki sarayın askeri, sarayın polisi ve sarayın savaşı tanımını çok fazla kullanıyor. PKK çevresi ve işte yasal temsilcileri. Polis ve asker sarayın polisi ve askeri mi? Böyle bir ifade var. Bunu nasıl değerlendiriyorsunuz? Bu çok da kullanılan bir argüman.
Şimdi Melih Bey, polis ve asker sarayın değil. Bu milletin askeridir, milletin evladıdır, devletin askeridir, devletin polisidir. Bunu acaba Çankaya'dayken niye kullanmıyordu bunlar? Veya Çankaya'nın geçmişinde bunları niye kullanmıyorlardı? Çankaya'nın geçmişinde asker yok muydu? Çankaya'nın geçmişinde polis yok muydu? Vardı. Niye o zaman kullanmıyorlardı da şimdi kullanıyorlar? Dert şu: güçlü bir Türkiye bunlar istemiyorlar. Şu anda Beştepe Külliyesi güçlü Türkiye'nin bir simgesidir. Çankaya belli bir dönemin tırmanışında bir simgeydi ama bu bizim için yeterli değildi. Şimdi Beştepe Külliyesi güçlü bir Türkiye'nin, güçlenen bir Türkiye'nin simgesidir. Bunu bunlar hazmedemiyorlar. Çünkü bunların bu ülkede çakılı bir, dikili bir taşı yok. Dikili bir ağacı yok. Olmadığı için de acaba biz sağından solundan girip nasıl bunu karalarız? Tüm gayretleri bunun için. Ama biz bir defa güvenerek, inanarak, evet o Beştepe Külliyesiyle yarınların o güçlü Türkiye'sinin şu anda temellerini atıyoruz. Bunlar çatlasalar da patlasalar da bu devam edecek. Biz bu arada şehitlerimiz olacak.
Evet.
Hani demin söyledim ya, o babanın söylediği gibi. Yani benim 5 tane daha evladım var. Ben o 5 evladımı da bu vatan için feda etmeye hazırım. Kendim de beraber feda olmaya hazırım. Bu babalar da var ama böyle karakteri bozuk olanlar da var. Bu karakteri bozuk olanların yanında ben işte bu babalara fedai can etmeye hazırım.
Medyadan bahsediyoruz.
Efendim şimdi yayınımız, canlı yayınımız sürüyor. Medya provokasyonu da çok fazla tabii ki konuşacağız. Yani yalanların bini bir para. O mesleğe ben de mensubum ve bazen utanıyorum gazeteleri okurken. Şimdi canlı yayınımız esnasında size sorduğum bir soru vardı. Bu 400 vekil ifadesiyle alakalı sizin bir metro açılışında söylediğiniz 400 vekil temenni ediyorum yeni anayasa için Türkiye istikrara kavuşsun sözlerinizi hatırlatmıştım. Şöyle çarpıtarak sosyal medyada da yayılıyor. Arkadaşlarım bana şimdi bildiriyorlar o metni de. Dağlıca saldırısı da eğer 400 vekil alınsaydı yaşanmazdı gibi bir ifade <laughs> kullandığınız şeklinde şu an yayılmaya başlıyormuş. Manipülasyonun hızına dair verdiğim bir örnekti bu aslında. Çünkü canlı yayın yapıyoruz. Bütün konuşmalar her yerde kayıtlı. Bununla ilgili bir şey söylemek ister misiniz? Yoksa medya manipülasyonu ile ilgili genel bir şeye mi girelim buradan? Ama bu kadar hızlı gidiyor Sayın Cumhurbaşkanı.
Medya manipülasyonunun ve ahlaksızlığın tam bir daniskası. Yani bakın, yani burada bir üzüntünün içerisinde olması gerekirken buradan acaba kendilerine nasıl bir rant elde edebilirler? Bunun gayreti içerisindeler.